Ulaşmasında büyük pay sahibisiniz. Kamuda, özel sektörde, tarımda, hayvancılıkta, ticarette, hülasa görev aldığınız, sorumluluk üstlendiğiniz her alanda ülkemizin büyüme ve kalkınma sürecine önemli katkılar sundunuz. Tüm bunların yanında sahip olduğunuz bilgi, erdem ve hayat tecrübesiyle bir yandan ailenize ve çevrenize, diğer yandan ülkemize ve milletimize önemli değerler kazandırdınız. Bilhassa çocuklarınıza ve torunlarınıza aktardığınız bu tecrübelerle geleceğin, yani Türkiye yüzyılının taşlarını döşediniz, gücümüze güç kattınız, bu milletin yanında olduğunuzu dost düşman herkese gösterdiniz. Aile yapımızın korunmasında, milli ve manevi değerlerimizin muhafaza edilmesinde genç nesillere örnek oldunuz, rehberlik ettiniz, sevgi ve şefkatle gençlerimizin elinden tuttunuz. Her birinize kalpten teşekkür ediyorum. Sizlerin şahsında tüm emeklilerimize, Türkiye Yüzyılının emektarlarına bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, sizlere olan vefa borcumuzu layıkıyla ödeyebilmek için göreve geldiğimiz günden itibaren yoğun ve samimi bir gayret içindeyiz. iki bin iki yılında emeklilerimizin sayısı altı buçuk milyondu. Bugün ise on altı virgül altı milyon emeklimiz var. Yani son yirmi iki yılda emekli ailemize on milyon yeni üye katıldı. Şunun bir defa daha bilinmesini isterim. Emeklilerimizi sosyal güvenlik sistemimiz için asla bir yük olarak görmedik, bugün de görmüyoruz. Kuşatıcı ve kolaylaştırıcı bir sosyal devlet anlayışıyla emeklilerimize dönük hizmet ve faaliyetlerimize her geçen gün bir yenisini ekledik. Sosyal güvenlik politikamızı bu istikamette emeklilerimizin refah seviyesini yükseltecek, hizmete erişimlerinin önündeki engelleri kaldıracak şekilde belirledik, sürekli güncelledik. Burada tek tek saymaya kalksak, saatlerimizi alacak hizmet ve reformlarımızın yalnızca bir kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakınız sevgili kardeşlerim, tasarruf teşvik fonu ve konut edindirme yardımı tutarlarını emeklilerimize ve hak sahiplerine ödeyerek bir mağduriyeti giderdik.
iki bin on iki yılında bir virgül sekiz milyon emekli vatandaşımızın emekli olduktan sonra ticari faaliyet yürütenlerin aylıklarından kesilen sosyal güvenlik destek primi uygulamasını önce yüzde on beşten yüzde ona indirdik. Devamında ise bu uygulamayı tamamen kaldırdık. Emeklilerimize banka promosyonlarının ödenmesini sağladık. Bayram ikramiyeleri ile emeklilerimizin evlatlarıyla, torunlarıyla, aileleriyle paylaştıkları bayram sevinçlerine ortak olduk. Asgari ödeme miktarlarını yeniden ele alarak emekli alt sınır aylıklarını yükselttik. Emekli aylıklarındaki normal iyileştirmelere ek olarak seyyanen zamlar ve ilave refah payı artışları ile emekli maaşlarında önemli iyileştirmelere gittik. Tüm bunların sonucunda iki bin iki iki bin yirmi dört döneminde farklı statüdeki emekli aylıklarında reel olarak yüzde yetmiş sekiz ile yüzde altı yüz otuz bir oranlarında artış yaşandı. Aynı şekilde emeklilerimizin refah seviyesini yükseltmek için iki bin on sekiz yılında başlattığımız bayram ikramiyesi uygulamasıyla emekli vatandaşlarımızın tamamına bugüne kadar iki yüz elli iki virgül bir milyar lira ödedik. iki bin yirmi üç yılı Ekim ayında gelir veya aylık alan sigortalı ve hak sahiplerimize bir defaya mahsus olmak üzere beş bin lira ödeme yaptık. Tüm bunlara ilaveten sizlerin de bildiği üzere iki bin yirmi dört yılını Emekliler Yılı ilan ederek Türkiye Yüzyılı'nın emektarlarına verdiğimiz önemi gösterdik. Yıl boyunca yürüttüğümüz çalışmalarla emekli vatandaşlarımızın hayat kalitesini önemli ölçüde artırdık. Ekonomik, sosyal ve kültürel haklardan daha geniş ve etkin bir şekilde istifade edebilmelerini sağladık. Sağlık ve ulaşım başta olmak üzere emekli vatandaşlarımıza pek çok alanda yeni destekler verdik, yeni kolaylıklar sunduk. Bunu da açık söylüyorum.
yirmi iki yıldır yanımızda olan, ülkesine ve milletine hizmet için saçlarını ağartan emeklilerimize bir vefa borcu olarak gördük. Emekli vatandaşlarımızın temel haklarını kullanmaktan yoksun bırakıldığı, sağlık ve ulaşım imkanlarından faydalanamadığı günler çok şükür geride kaldı. yirmi iki yıllık iktidarımızda attığımız adımlarla emekli vatandaşlarımızın daha iyi şartlarda yaşamalarını ve geleceğe güvenle bakmalarını temin ettik. Kendimizi elbette bu iyileştirmelerle sınırlı tutmayacak, emeklilerimiz için daha çok çalışmaya, daha çok hizmet üretmeye devam edeceğiz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da emeklilerimizi desteklemeyi, onlarla birlikte yol yürümeyi hem de güçlü bir şekilde sürdüreceğiz. Değerli emeklilerimiz, bugün sizlerle dertleşmek, samimi bir hasbihal etmek arzusundayım. Tayyip Erdoğan olarak yarım asırdır siyaset sahnesinde olan, ülkeme ve milletime siyaset yoluyla hizmet etmeye çalışan bir kardeşinizim. Aziz milletimizin takdiriyle bugüne kadar farklı görevlere geldik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Başbakan ve son on yıldır da Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'nin hizmetindeyiz. Halkın teveccühünü kazanarak hakkın rızasına ulaşmanın çabasındayız. Gayemiz geride hayırla yad edilecek eserler ve örnek bir siyasi miras bırakmaktır. Atalarımızın dediği gibi mahkeme kadıya mülk değil, bulunduğumuz makamlar da bize mülk değil, tapulu malımız hiç değil. Bunların tamamı önce Allah'ın, sonra da milletimizin bizlere emanetidir. Tüm bu görevler aynı zamanda birer imtihan vesilesidir. Biz de bu imtihanı başarıyla vermenin, emanete hakkıyla sahip çıkmanın peşindeyiz. Sadece bunun için mücadele ediyoruz. Yarın Ruzi Mahşer'de Rabbimizin huzuruna alnımız ak, başımız dik, gönlümüz mutmain bir şekilde çıkmanın derdindeyiz. Biz dertliyiz derken kastımız işte budur.
Kastımız milletimize olan minnet ve vefa borcumuzu ödemektir. Kastımız iki bin iki yılında milletin umudu olarak başladığımız bu yolculuğu hedeflerimize kamilen ulaşmış bir şekilde tamamlamaktır. Kastımız Türkiye'yi her alanda müreffeh, muktedir, muteber, söz ve etki sahibi bir ülke haline getirmektir. Her zaman söylüyorum. Bugün tekrar ifade etmek istiyorum. Yarın arkamızdan bir Tayyip Erdoğan vardı. Dürüst adamdı. Ahlaklı adamdı. Mert adamdı. Vicdanlı, merhametli adamdı. Milletine ve memleketine çok sevdalı bir adamdı. Allah ondan razı olsun denilmesi bizim en büyük arzumuzdur. Duamızdır. Rabbimizden en samimi niyazımızdır. Hani o meşhur şiirde Baki diyor ya, baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş meğer. Tam olarak biz de gök kubbede hoş sadalar bırakmak istiyoruz. Mevla'dan bunu murad ediyoruz. Ne yapıyorsak bunun için yapıyoruz. Milletimizin kalpten söyleyeceği güzel sözlere layık olabilmek için yapıyoruz. Kıymetli dostlarım, siyaset yolculuğumuzda pusulamız hep şeffaflık oldu, dürüstlük oldu. Bu yolculuğa çıkarken siyasetin limanı ahlaktır dedik. Üstlendiğimiz tüm görevlerde de bu ilkeyi kendimize rehber edinmeye, bu ilkenin ışığında hareket etmeye çalıştık. Seçim kazanmak, sandıkta birkaç oy daha fazla almak için tabiri caizse umut sömürüsüne asla tevessül etmedik. Meydanlarda ne söylediysek, hangi taahhütte bulunduysak, milletten yetki alınca da bunları yerine getirmeye gayret ettik. Prensibimiz hep şuydu. Biz sözünün eri bir iktidar olacağız. Ahdine ve kavline sadık bir yönetim olacağız. Şüphesiz zaman zaman irademizi aşan hususlar da oldu. Hiç hesap edilmedik olaylar, savaşlar, küresel krizler ortaya çıktı. İki yıl boyunca tüm dünyayı kasıp kavuran Covid salgını, altı Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketi deprem gibi nice zorlukla karşı karşıya kaldık. Ama şartlar ne olursa olsun milletimize verdiğimiz sözleri tutmaya çalıştık. Bunun en yakın şahidi de İktidarımızın yirmi iki yılına bizzat tanıklık eden siz emeklilerimizsiniz. Burada şu noktayı özellikle vurgulamak durumundayım. otuz bir Mart seçimleri emeklilerimizin sıkıntılarının ve beklentilerinin en fazla istismar edildiği bir dönem olmuştur. Muhalefet seçim propagandasını emeklilerimizi hükümetimize karşı kışkırtmak üzere kurgulamış, haftalarca bunun üzerine adeta tepinmiştir. Hiçbir ekonomik ve mali temeli olmayan uçuk vaatler üzerinden kelimenin tam anlamıyla vaat panayırları düzenlediler. Kim ne veriyorsa bundan beş fazlası mantığıyla Türk siyasetine popülizm hastalığını tekrar bulaştırdılar. Bundan ne yazık ki belli oranda neticede aldılar. Biz seçim döneminde de emeklilerimizle hep ruberu konuştuk. Gönül diliyle konuştuk. Emeklilerimize karşı daima dürüst olduk. Vaat yarışına girmek yerine muhalefetin bol keseden verdiği sözlerin hiçbir geçerliliğinin olmayacağını o zaman da dilimiz döndüğünce anlattık. Sonuçta ne oldu? otuz bir Mart akşamı sandıklar kapandı ve muhalefetin emeklilerimize verdiği sözlerin neredeyse tamamı unutuldu. Bugün bir konsere harcadıkları para yardım yaptık dedikleri emeklilere verdikleri rakamdan daha fazla. Reklam amaçlı bir iki göz boyama dışında hiçbir iş yapmadılar. Vaatlerinin üzerine kalın bir sünger çektiler. Şimdi emeklilerimizle yan yana gelmek bile istemiyorlar. Bırakın sözlerini tutmayı, S G K'ya olan prim borçlarını dahi ödemiyorlar. Bunu da matah bir şeymiş gibi övünerek anlatıyorlar. İnanıyorum ki sizler de yakından takip ettiniz. Kaynağı karanlık paralarla kule dikmeye gelince bunların paraları var. Şişirilmiş konser faturaları üzerinden yandaşları zengin etmeye gelince bunların paraları var. Eş, dost, ahbap çavuş düzenlerine gelince bunların paraları var. Ama S G K'ya olan prim borçlarını ödemeye gelince kırk dereden kırk kova su getiriyorlar.
Biz devlet başkanı sıfatıyla devletin kurumuna olan borçlarını hatırlatınca da beyefendiler bundan rahatsız oluyor. Ne yapalım? Borcunuzu ödeyin demeyelim mi? Emeklinin, işçinin, esnafın, garip kurabanın hakkını savunmayalım mı? Kardeşlerim, bakınız bunlar aynı çarpıtmayı emekli aylıkları ve asgari ücret üzerinden de yapıyorlar. Biliyorsunuz son iki yılda altın gibi değerli madenlerin fiyatları tarihinin en yüksek rakamlarına ulaştı. Örneğin iki bin iki yılı Kasım'ında üç yüz yirmi dolar olan altının ons fiyatı iki bin yirmi ikide bin altı yüz seksen dolara, şimdi ise iki bin altı yüz elli dolara çıktı. Yani tüm dünyada altın fiyatları yalnızca son iki yılda yaklaşık iki kat arttı. Altın fiyatlarındaki ani artışın Türkiye ekonomisiyle bir alakası yok. Dünyada en fazla ne yükseldiyse onun üzerinden hesaplama yapılmaz. Bunun adı siyaset değil. Tam tersine kurnazlıktır, hainliktir. Bir diğer çarpıtma da asgari ücret ve en düşük emekli maaşı ile ilgilidir. Ülkeyi yönetme görevini devraldığımızda en düşük emekli aylığı altmış altı lira, yani kırk üç dolardı. Asgari ücret ise yüz seksen dört liraydı. Bu rakam da yüz yirmi iki dolara denk geliyor. Bugün en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira, yani üç yüz yetmiş dolar. Asgari ücretin dolar bazından karşılığı ise beş yüz doksan dolar. Dikkat ederseniz Sayın Özel bu rakamları hiç ağzına almıyor. Sayın Özel'in değinmekten kaçtığı bir başka husus şudur. iki bin iki yılında bir asgari ücretli kardeşimiz evinde kullandığı iki yüz kilowatt saat elektrik için aylığının yüzde yirmisini, yüz metreküp doğalgaz için ise yüzde yirmi altısını ayırmak zorundaydı. Şimdi aynı miktar elektrik için sadece yüzde iki virgül dördünü, doğalgaz için ise yüzde beş virgül altısını ayırıyor. En düşük emekli maaşı alan kardeşlerimiz iki bin ikide elektriğe maaşlarının yüzde on beş virgül üçünü, doğalgaza yüzde on dokuz virgül üçünü harcıyordu.
Bugün bu oranlar sırasıyla elektrikte yüzde üç virgül üçe, doğalgazda yüzde yedi virgül yediye geriledi. Kusura bakmasın ama ana muhalefet partisi genel başkanının fotoğrafın tamamını ortaya koymadan yaptığı her hesap eksiktir, çarpıtmadır, milleti açıkça kandırmaya çalışmaktır. Biz de buna müsaade etmeyiz. Kıymetli dostlar, şunu çok net ifade etmek isterim. Türkiye ve Türk demokrasisi böyle bir siyaset tarzını asla hak etmiyor. Biraz önce de söyledim. Siyasetin limanı ahlaktır, tutarlılıktır, dürüstlüktür. Siyasetçi ya göründüğü gibi olacak ya da olduğu gibi görünecek. Seçim meydanlarında seçim meydanlarında başka, göreve gelince çok başka davrananlardan siyasetçi olmaz. Bunlardan ülkeye hayır da gelmez. Ülkemizin bu siyasetçi profilinden, bu umut sömürüsünden eninde sonunda ama mutlaka kurtulacağına inanıyorum. Biraz evvel emeklilerimizle ilgili hizmetlerimizi özetin özeti mahiyetinde sizlere anlattım. Elbette her şey güllük gülistanlık demiyoruz. Emeklilerimizin yaşadığı bütün sıkıntıların bir kardeşiniz olarak ben de farkındayım. Fırsatçılığın da sebeplerinden biri olduğu fahiş fiyat artışlarının özellikle sizi, emeklilerimizi zorladığını çok çok iyi biliyorum. Emeklilerimizin yükünü hafifletmek için samimi gayret gösterdiğimizi de yine en iyi sizler biliyorsunuz. Toplumun tüm kesimleri gibi emeklilerimizi de enflasyona ezdirmeme prensibimize bağlıyız. Bu vaadimizi sonuna kadar arkasındayız. İnşallah önümüzdeki süreci bu hassasiyetle sürdüreceğiz. Ekonomide uyguladığımız programın etkilerini görmeye başladık. Enflasyondaki düşüş eğilimi inşallah bundan sonra hızlanarak sürecek. Enflasyon geriledikçe alım gücü de artacağı için bundan en fazla emeklilerimizin başında olduğu sabit gelirli vatandaşlarımız faydalanacak. Nasıl enflasyonu tek haneye biz indirdiysek aynısını yine biz başaracağız.
Ama bunu yaparken elbette emeklimizi, çalışanımızı, memurumuzu da gözetecek, onların da beklentilerini dikkate alacak, onların huzuru, refahı ve alım gücünün artması için tüm imkanlarımızı seferber edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Sözlerime bu düşüncelerle son verirken Türkiye Yüzyılının emektarları olan siz kardeşlerime bir kez daha hayırlı ve sağlıklı ömürler diliyorum. Bugüne kadar olduğumuz kadarıyla katkılarınız için her birinize teşekkür ediyorum. Sizlerin şahsında tüm emeklilerimizi ve ailelerini saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitapları için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve zatı devletlerini yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Günün anısına hediye takdim ve ardından gerçekleşecek olan plaket takdim törenimiz için efendim. Şimdi günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızla beraber emeklimiz Sayın Behzat Böke'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim bizler de hemen hediyemizin içeriğini hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de siz değerli konuklarımıza bilgisini paylaşmak isteriz. Bu özel hediyemiz ahşap ustası Behzat Böke tarafından ıhlamur ağacından yapılmış olan Sayın Cumhurbaşkanımızın annesi merhume Tenzile Erdoğan hanımefendinin portresi Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Rahmet ve duayla yad ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemize kattıkları emeklerinden dolayı yedi bölgeden gelen emeklerimizi temsilen yedi emeklimize plaket takdim edeceklerdir. İlk olarak bir kez daha ahşap oyma ustamız Sayın Behzat Böke huzurlarınızda buyursunlar lütfen. Evet, Sayın Behzat Böke'ye bir alkış rica edebilir miyiz lütfen? Çok teşekkür ediyoruz. Evet Sayın Böke, efendim sizleri misafir etmeye devam ediyoruz.
Efendim şimdi de Oltu Taşı İşlem Ustası Sayın Nimet Çelebi, Sayın Cumhurbaşkanımızdan plaketlerini alacaklar, alkışlarınızla buyursunlar lütfen. Evet, Sayın Nimet Çelebi'yi de tebrik ediyoruz. Şimdi de at arabası yapım ustası Salih Yılmaz Beytür geliyor plaketlerini almak üzere. Kuvvetli alkışlarınızla buyursunlar lütfen. Efendim şimdi de telkar ustası Sayın Gebro Tokgöz'ü plaketlerini almak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, Sayın Telkar ustamız Sayın Gebro Tokgöz de Sayın Cumhurbaşkanımızdan plaketlerini aldılar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Şimdi de ustabaşı Sayın Mehmet Coşkunlar'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim sizleri de tebrik ediyoruz. Şimdi de Sayın Cumhurbaşkanımız ahşap oyma ustası Sayın Yaşar Ercin geliyor alkışlarınızla buyursunlar lütfen. Efendim şimdi de son olarak süpürge ustası Sayın Salim Öztürk'ü alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Böylelikle Sayın Cumhurbaşkanımızdan tüm emeklilerimiz plaketlerini aldılar. Toplu fotoğraf için Sayın Cumhurbaşkanımız yüksek müsaadelerinizle bir fotoğraf almak isteriz günün anısına. Evet, bir kez daha kuvvetli bir alkış rica edebilir miyiz lütfen? Evet efendim, misafirlerimizi yerlerine davet edebilir miyiz?